Merhaba arkadaşlar. 2017 model KTM 1290 Super Adventure S aracımı artık satıyorum. Aracım 2017 model. Herhangi bir kazası vesairesi yok. 67.000 kilometrede. Aracımızın kaporta aksamı vesaire hiçbir değişeni vesairesi yok. Herhangi bir kazası yok. Aracımızda lastiklerimiz aşağı yukarı 4000 kilometre falan. Ben aldığımda zaten alan kişi yeni değiştirmişti. Bakımlarında bütün bakımları arkadaşlar bu aracın Süpermoto'da yapıldı. KTM servisi, yetkili servisinde bütün kayıtları mevcuttur. En son bakımını ben burada yaptırdım. Yağı değişti sadece. Ve arka fren balatası değişti. Arkadaşlar disklerimiz, ön disklerimiz, arka disklerimiz alan kişi tarafından daha önce 60.000 bakımında değişmişti. Şu an aracım 67.000 kilometrede. Çok fazla binemedim. Aşağı yukarı 2 sene oldu bu aracı alalı. İşlerimin yoğunluğundan dolayı binemediğim için de artık satma kararı aldım. Evet arkadaşlar, aracımızda, motosikletimizde şöyle jel bir selemiz var. Isıtmalıdır Touratech'in. Aynı zamanda bunun ön ve arka ısıtmalı ayrıyeten bir selesi daha var. Onu da vereceğim. Zega Pro 2 yan çantalarımız, Zega Pro top case'imiz mevcuttur arkadaşlar motosikletimde. Kondisyon olarak gayet güzel. Hiçbir problemi, hiçbir çiziği vesairesi yok. Sadece ve sadece bakın arkadaşlar, şurada bir çatlağı vardı. Bu çatlak olduğundan dolayı buraya bir kaynak yaptırdım. Çok böyle bir göze batan bir şey yok. Hani daha sonrasında daha sıkıntı olmasın diye ben buraya bir kaynak yaptırdım. Aynı zamanda şurada egzoz koruması da var. Bu çok iyi, mükemmel. Çünkü alet çok ısınıyor. Bacakları yakacak pozisyonda ısındığından dolayı da şunu önceki sahibi yaptırmış. Ona teşekkür ederiz buradan. Çok işe yarıyor. Evet, çok güzel bir motor 1290. Korkmayın. KTM 1290. Şimdi ben daha önce de birçok motor kullandım. Yani efsane 990 da kullandım. 1200 GS de kullandım. Sulu GS de olsun, kuru GS de olsun hepsini kullandım. Ya KTM bir başka. Arkadaşlar KTM gerçekten mükemmel. O yoldaki o haz, yani öyle bir haz veriyor ki size. O hazı gerçekten hani KTM kullanmayan birisi anlamaz. Yani siz sürekli mesela <clears throat> bir GS binseniz KTM'e bindiğinizde aradaki farkı çok hissedersiniz. KTM bambaşka bir şey. Yani bu her model için aynı şey geçerli. Yani adamlar 1200 yaparken 1290 çıkarttılar mesela. Şimdi 1300 çıkarttılar, onlar 1490 çıkarttılar. Yani KTM hep bir tık daha fazla. Daha böyle hani racing Tutkuları yaşayan, racing isteyen, hani böyle ben yolda gittiğim zaman, gazı açtığım zaman da o 156 beygirlik o beygiri hissetmek istiyorum dedi diyen arkadaşlar için aslında KTM. Ruhu genç olanlar için aslında KTM. Offroad mükemmel. Offroad gerçi ben bu motorda çok fazla zamanım olmadı ama 990'lar çok güzel offroad yapmıştım. 990 gerçekten araç. Yani bunlar var ya, yola asfalttan indiğinizde, toprak yola girdiğinizde, ah işte ben buyum, ben burada gitmek istiyorum, benim yolum bu diyen araçlar. Çok güzel. Yani ben KTM'i satmak zorundayım. Ama alırsam da inşallah 1390 almak isterim. Ya da 1490 da var bir tane. Yani o da 1490 diye bir model daha çıkacak. Arkadaşlar çok güzel. Yani öyle bir kronik problemi olan bir cihaz değil. Tabii bir GS'e göre baktığımız takdirde biraz daha gürültülü çalışıyor. Hani böyle hani GS de gürültülü aslında ama KTM birazcık daha böyle şakırtılı şukurtulu çalışıyor ama bu herhangi bir şekilde KTM'in size yol konforuna engel değil. Ya adamlar teknolojide arkadaşlar, ya Brembo fren kaliperlerinden tutun. Yani şurada yine bakın burada Magura elcikler, gerçekten hani malzemeden yok yok. Yine burada bakın yine Brembo'nun fren kaliperlerinden tutun. Yani gerçekten VP süspansiyonlarından tutun. Alette yok yok. Yani bunu hani bir GS'le kıyaslamaya kalktığımızda ben şöyle söyleyeyim size en basitinden. Ya şu bir GS'te yok bakın arkadaşlar. Karanlık yapayım şurayı. Görüyor musunuz? Bunlarda bile aydınlatma var. Bu 1300 GS'te bile yok. Şu aydınlatmalar, cruise kontrol düğmelerindeki şu aydınlatmalar vesaire bunlar yok. Ya bir de şu modları o kadar güzel ki. Yani ön teker bir tur döndüğünde arka teker 3 tur dönsün diyebiliyorsunuz ya da 5 tur dönsün diyebiliyorsunuz. Yani yanlama için yani. Adamlar Dakar için yapmışlar bu cihazı gerçekten. Çok sağlam, çok mükemmel. Hani KTM'i anlatma ya bu KTM hani şöyle bir şey var. Hani marka algısı. Ya ben işte bineyim GS'e bineyim. Hani GS ya arkadaşlar şu alette GS'ten daha fazla teknoloji var. Öyle söyleyeyim ben size. Hani tamam ben sonuçta 1200 GS Adventure'da kullandım. Aradaki farkları söylüyorum ben size. Yani teknoloji anlamında. Pro ABS'den tutun hepsi var. Zaten bunlar GS'de var ama olmayan faktörleri ön teker bir tur döndüğünde arka teker 5 tura kadar çevirebiliyorsunuz. Onun ayarları var. O yüzden KTM Yani bilen bilir. <laughs> Evet, satacağım. Satmak zorundayım. Şu an çok fazla işlerimden dolayı binemiyorum aracıma. O yüzden bu güzel arkadaşla artık yollarımızı ayırma zamanı geldi. Bilen bilir beni. Setmok olarak Salihli de ben üyesiyim. Setmok'tan herhangi birisine de bu araçla ilgili, motosikletimle ilgili her şeyi sorabilirsiniz. İtinayla, özenle kullandığım bir motosikletim. Güzelce de temizledim bugün video çekmek için. Evet, yani eksiklerini söyledim. Bir şurada bir kaynağı var, onu söylemiştim. Bir de bir önceki sahibi bunda bir Karadeniz turu yaparken offroad yapmış muhtemelen. Şu kilitlerden burada mesela bir tanesi düşmüş. Buradaki düşmüş. Bunlar Givi'de vesaire de var. İlla Trotec'ten alacaksınız diye bir kaide yok. Disklerimizin durumu güzel. Balatalarımız değişti. Bütün soğutma sıvıları olsun, tüm sıvılar hepsi komple değişti motosikletimde. Evet, yeni sahibine hayırlı olmasını diliyorum. Çok sevdiğim motosikletimle artık vedalaşma zamanı geldi. Evet, ama bundan sonra tekrar alacağım motorda arkadaşlar yine bir KTM olacak. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.